Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız İstanbul'un rotalarında. Bu haftaki gezi noktamız neresi aşkım?
Fişekhane Zeytinburnu.
Peki biz nasıl gideceğiz şu an Fişekhane, Fişekhane'ye?
Fişekhane'ye e, biz arabayla gideceğiz ama isteyenler için Zeytinburnu Fişekhane durağı var, yaklaşık üç dakika yürüme mesafesinde. Onu tercih edebilirler ama biz bugün arabayla gideceğiz.
Hı hı.
E, nereleri gezdireceğiz size? Hızlı bir şekilde çok konuşmadan aralarda güzel çekimler yapmayı planlıyoruz. Daha doğrusu Kerem çekecek sizin için. E, Zeytinburnu'nda fuaye alanı var. Böyle tiyatro gösterilerinin olduğu ya da çeşitli konserlerin olduğu, etkinliklerin yapıldığı, İstanbul etkinliklerine ev sahipliği yapan bir yer Fişekhane. Oraları göstereceğiz.
Yeni bir adres oldu değil mi insanlar için?
Aynen öyle. Yeni bir seçenek oldu. İkinci bir seçenek de insanlar için güzel yemek mekanları açıldı. Eskiden ilk açıldığında çok bir seçenek yoktu ama şimdi bayağı bir seçenek var. Ben şu an ismini vermeyeceğim. Gidince yer bulup bulamayacağınızı bilmiyorum. Çünkü çok sevdiğim bir restorana gideceğiz.
Fişekhane'ye eğer gidiyorsanız biliyorsunuzdur aşağı yukarı nereye gideceğimizi.
Aynen ama e, orası için de ben bir gezdim, gördüm, yedim videosu çekerim size. Ayrıca onu da yayınlarız. E, ve orada çeşitli tatlıcılar vesaireler de açıldı. Çok güzel hizmetleri olan yerler açıldı. E, tabii turistik bir taraf olduğu için yabancılar da çok fazla ama onun yanında e, bizler için de hafta sonu güzel bir gezme seçeneği sunuyor. E, gittiğimizde size girişinden Marmaray durağına kadar yavaş yavaş çekebildiğimiz kadar sizleri de sıkmadan güzel bir video çekeceğiz inşallah. Umuyorum keyif alırsınız.
Hadi bakalım. O zaman yola koyulalım.
Koyulalım.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, şimdi Fişekhane'ye geldik. Burada sizlere fuaye alanını, pazar yerini ve genel ana caddeyi, yemek yenebilecek yerleri göstereceğim. Zaten şu an gördüğünüz üzere yemek yenebilecek yerlerin içinden geç- geçiyoruz. Ondan sonra şimdi ben e, yavaş yavaş size hepsini e, arkada güzel bir müzikle göstereceğim. Ve ondan sonra da gezimize devam edeceğiz. Hadi bakalım başlayalım.
Evet arkadaşlar, fuaye alanı ve tiyatro ana sahnesinin olduğu yere geldik. Burası iç tarafta yine bütün Fişekhane'nin ruhunu hissedebildiğiniz bir yer. Görebilirsiniz burada ana sahneyi. Bu hemen restoran yerlerinin yan tarafından giriliyor buraya. Bir de burada e, Eylül ayı mesela tiyatro programını koymuşlar. Şöyle size göstereyim. Bakın bu şekilde e, tiyatro programlarını da hem buradan görebilirsiniz hem de Fişekhane'nin internet sitesinden görebilirsiniz. Bir de şunu da göstermek istiyorum. Burada aşağı tarafa doğru merdivenler de iniyor. Aşağı doğru indiğiniz zaman e, hem tuvaletleri burada bulabilirsiniz. Hem de daha önemlisi sinema içinde geldiğiniz zaman eksi ikinci katta, burada böyle tabela da var zaten, buradan da bulabilirsiniz. Eksi ikinci katta da sinemaya inebilirsiniz. Dolayısıyla fuaye alanını da bu şekilde size göstermiş oldum. Arkadaşlar şimdi pazar yerine doğru gideceğiz. Ee, ama giderken böyle Fişekhane ile ilgili ufak bilgiler de vermek istiyorum. bin sekiz yüz kırk altı yılında faaliyete giriyor bir e, demir fabrikası olarak. Ondan sonra eklemeler yapılıyor ve sonrasında da bin dokuz yüz onlu yıllara kadar daha doğrusu eklemeler yapılıyor. E, fişeklerin e, ve benzeri mühimmatların üretildiği orduya hizmet veren bir yer olarak e, hizmet veriyor. Ondan sonrasında bin dokuz yüz ellili yıllarda da e, T S K'nın e, önderliğinde e, aslında tankla ilgili e, konularda hizmet vermeye devam ediyor. Ta ki iki bin on yılına kadar. iki bin on yılında kapandıktan sonra da daha sonra e, altı milyar liralık büyük bir yatırımla da aslında bu şimdiki halini alıyor. E, dolayısıyla da aslında topluma e, kazandırılmış, toplumun e, gelip görebildiği bir yer haline geliyor. E, biz şimdi bunları konuşurken zaten e, pazar yerine de gelmiş olduk. Şimdi hazırsanız pazar yerinde gezelim. Ondan sonra da sürprizimizle devam edelim.
Evet arkadaşlar, az önce yürürken bahsettiğim sürprizimize gelmiş bulunuyoruz. Bugün hazır Fişekhane'ye gelmişken yine Ezgi'nin de arabada bahsettiği bir gezdim gördüm yedim videosu çekeceğiz. Tabii bu videonun içinde değil, bunu ayrıca çekeceğiz. Neredeyiz? Zennup'tayız arkadaşlar. Ee, gerçekten çok kalifiye bir mekan. Evet, bakalım deneyip göreceğiz. Evet arkadaşlar, en son e, Ezgi'nin videonun başında bahsettiği Marmaray seçeneğini de göstermek istedim. Bakın şu arkamda Marmaray Zeytinburnu durağını görebilirsiniz. Marmaray Zeytinburnu durağından indiğiniz zaman yürüyerek, bakın şöyle göstereyim. Bu şekilde hemen şu arabanın şurada girdiği yerden girdiğinizde az önce benim çektiğim mekanlara yaklaşık iki üç dakika yürüyerek ulaşabilirsiniz. Ee, bir de hazır buraya gelmişken yerini bilmiyordum. Ee, o yüzden şimdi gördüğüm için onu da göstermiş olayım. Ee, burada bir de açık hava sanıyorum sinema gösterimleri oluyor. Ondan sonra bu sinema gösterimlerinde yine burada bakın şuradan göstereyim şöyle size. İçeri girdiğiniz zaman burada hemen az önce arabanın girdiği yerden girdik. Şu an bakın temizlik yapılıyor. Bu şekilde e, eğer böyle bir etkinliğe de gelecek olursanız bu tarafta hemen sol tarafında bakın cami var. Caminin yan tarafı. Hani bulmanız kolay olsun diye o şekilde tarif edebilirim. Evet, şimdi birçok yeri gezmiş olduk. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şimdi kapanış için tekrardan havalimanı videosunda olduğu gibi Ezgi'ye bağlanıyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, İstanbul'un rotalarında bir videonun daha sonuna geldik. Keyifli bir video oldu mu hayatım?
Bence çok keyifliydi. En azından ben gayet güzel gezdim.
Gezdik, yedik, içtik, hepsini yaptık.
Evet, içtik. <laughs> Aynen.
Evet, yediğimiz videoyu ayrıca koyacağız değil mi?
Yediğimiz videoyu ayrıca koyacağız. Tatlı yediğimiz mekanı da shorts olarak, reel olarak hem Instagram'da hem YouTube hesabımızda paylaşacağız.
Tamam. O zaman e, bu bilgiyi de verdiğimize göre ben kapanış yapayım mı?
Yapalım.
Tamam. O zaman İstanbul'un rotalarında bu haftaki gezi noktamız Fişekhane Zeytinburnu'ydu. Ee, çok güzel mağazalarıyla, birçok lezzet seçeneğiyle ve farklı dokusuyla, tarihi dokusuyla bize gerçekten keyifli anlar yaşattı. Onun haricinde bir de e, evimize de yakın olması e, hususunda da gerçekten bize de hani gelmesi ve e, gezmesi de ayrıca bir rahatlık veriyor.
Ee, eğer bu tarafa gelirseniz hem Marmaray'la olsun hem e, sahil yolundan olsun buraya uğramadan yolunuza devam etmeyin derim. Ya da ayrıca
Bu tarihi dokuyu yaşamanızı ben çok isterim.
evet.
Gerçekten çok güzel restore edilmiş. İçinde gezmek çok güzel.
Evet, aynen öyle. O zaman yepyeni bir haftada yeni videolarla görüşünceye dek hoşça kalın.
Esen kalın.
Bay bay.
Bay bay.